Bugün yine çok kısa bir çekim yapacağız sizlere. Bu bizim küçük çekimlerimizden birisi. Güzel bir omlet hazırlayacağız. Bu omlet gerçekten çocuklarımızın çok seveceği bir türde hazırlanacak. Umarım sizler de denersiniz. Malzemelerini sayayım sizlere. 6 adet yumurta kullanacağım. 1 çorba kaşığı unum var. 1 çorba kaşığı domates salçası ve 1 paket soyulmuş sosisi çok fazla ince olmayacak şekilde bu tarzda doğradık. Biraz tuz, biraz pul biber kullanacağız. Şimdi yapacağımız şey önce omlet malzememizi burada hazırlayıp iyi bir şekilde çırpmak. Çünkü çok iyi bir şekilde çırpılan omletin daha çok şansı oluyor tutma açısından ve iyi pişme açısından. Öbür türlü beyazları ve sarıları çok fazla birbirine karışmazsa aynı lezzeti elde edemiyoruz. Ben bu omletimde süt kullanmıyorum. Bir miktar un kullanacağım. Fakat çok az, yarım çay bardağı kadar süt kullanmanın hiçbir zararı yok. Ama ben genelde bu omlet için sosisle sütü bir arada kullanmıyorum. Unumu koydum. Bir miktar tuzunu koyuyorum. Ve burada omletimi çok iyi bir şekilde çırpıyorum. Omletimizi çırptık. Şimdi artık tavamızın başına gidelim. Bir yandan omletimizi pişirelim. Bir yandan da sosisimizi omletimizin içine konmak üzere hazır hale getirelim. Şimdi bir miktar yağ omletimiz için kullanıyoruz. Hazır elimdeyken bir miktar da sosisim için kullanacağım. Evet. Tavalarımızı ocağın üzerine koyduk. Yağımız eridikten sonra omlet malzememizi içine dökeceğiz. Yağımız eridi. Şimdi omlet malzememi tavama boşalttım. Ve burada omletimizi ağzı kapalı olarak pişirirken bir taraftan da sosislerimizi kızdırdığımız yağımıza boşaltıyoruz. Bir taraftan da onları burada hafif kızartıyoruz.
Şimdi sosisimize koyacağımız salçasını koyuyoruz. Ve bir miktar da pul biberini atacağız burada. Bir taraftan da omletimiz pişmek üzere. Gördüğünüz gibi bu son derece süratle yapılabilen, son derece kolay fakat bir o kadar da lezzetli bir omlet türü. Bir miktar pul biberini de koyuyorum burada içine. Ve biraz daha kavurma işlemine devam ediyorum. Zaten de omletimin olması için birkaç dakikaya daha ihtiyaç var. Sosislerimiz istediğimiz gibi kızardılar. Bu arada omletimiz de hazır. Ve burada hazırladığımız içi omletimizin üzerine boşaltıyoruz. Dilersek bunu rulo haline getirip keserek servis verebiliriz. Dilersek bu haliyle. Çünkü sonuçta kalın bir omlet elde ettik. İstediğiniz tarzda servis vermenize çok uygun. Evet, sosisli omletimiz hazır. Ben hepinize afiyet olsun diyorum sevgili izleyicilerim.